Selam. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Pass oynuyoruz. Brawl Pass diyorum ya.
Boz.
Brawl Stars oynuyoruz. O zaman hemen kutu açılımıyla başlayalım mı Alper?
Evet.
Gördüğünüz üzere ben kutular biriktirdim. Hemen başlayalım o zaman.
Oğlum.
Savaş kutusuyla başlayalım. Hep bunu yapmak istemişimdir.
Evet.
Şimdi bu güç puanını...
Ha, bu az kaldı. 2 kaldı. 2.
Ha.
Aha.
Ben bu şeyi kime vereceğim biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ki. Şuna vereyim.
Bak bak.
Poco'ya veriyorum.
Aa bak. Bak.
Evet. Şimdi asıl gelelim meseleye. Yani çok fazla biriktirmedim ama yine de.
2. Hadi. Bibi Bibi. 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 Bibi.
Savaş kutu. Savaş puanı. Bibi.
Bibi.
Arkadaşlar elim ayağım titriyor.
Ya Bibi. Ya Bibi çıktı ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar mega kutu açıyorum.
İnşallah çıkar ya da yedi.
6, 5'e çıktı. Hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar
Bibi seç hemen.
ben şok.
Şok. Şoka girdik.
Ay.
Gerçekten.
Arkadaşlar çok
<laughs>
hiç beklemiyordum.
Ya Bibi çıktı.
Çift hesaplaşmaya girelim. Hadi o Alper, o zaman başlayalım savaşa. Ay çok mutluyum.
Bibi çıktı ya. Şansa bak.
Evet. Üstelik arkadaşlar büyük kutudan, yani Bibi çıkması en zor kutudan çıktı yani. Ben ne diyeceğim bilemiyorum.
Çık. Ben nasıl çıkayım?
<laughs> Neyse tamam. Başlayalım.
Bibi çıktı ya. Nani sesi mi o? Nani var, kaç.
Alper baksana ne kadar garip atıyor. Ana.
Ay Nani var. Yanımızdan çıktı, görmedin mi?
Gördüm şimdi. Arkadaşlar cidden çok mutluyum. Bibi'nin emojisi de mükemmel.
Aa, evet.
Canı da fazla, vuruşu da çok fazla.
Ya çok mutluyum ben de ya. Ben de mutluyum aslında.
Çünkü beraber oynadığımız için her zaman kazanacağımızı sanıyorsun.
Evet.
Ama kazanır mıyım bilmiyorum. Çok boş bir yere <laughs> attım.
Aa bak. Dikenlere bakamıyorum. Var canım.
<laughs> Boss geliyor, kaç.
Aa ben Spike gördüm. Spike.
Spike, eyvah. Allah burada.
Allah ekber.
Destansıya karşı Efso. Hadi bakalım.
Ay o güzel.
Efso kazandı.
En son. En son. Yok kazanmadı. <laughs> En son.
Hayır, beni öldürdü işte.
Ha.
Alper saklan.
Allah Allah. Allah kadın kaldı. <laughs>
Hadi. Aa, neyse olsun, kazandık yine de.
Evet tamam, bir de karta çıktı. Bir de yıldızlarımız, kırmızı yıldızlarımız bir sürü değil mi?
Hı hı.
Kırmızı yıldızlarımız.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
<laughs> Abi ya arkasına bak.
Dur şimdi hemen ben şuraya BB yapacağım. Wow. Çok güzel. Çok
Benim atam çömek.
çömlek. Çanlak çömlek. Aksesuarın oy. <laughs> Arkadaşlar ben şu an cidden çok korktum.
Sopasına bak.
Evet. Sopası gülücük şeklinde. Devam edelim o zaman. Arkadaşlar o zaman ben artık her zaman biriktireceğim yani şeylerimi, sizin şansınızı açacağım.
Ben seni trolleyeceğim. Ay gene de aksesuar var.
Evet.
Aksesuar.
İki kız halledeceğiz <laughs> ben.
<laughs>
Çok mutluyum. Arkadaşlar böyle ter içinde kaldım şu anda.
Ay, ben de biriktireyim, tamam?
Baksana Alper çok vuruyor. Sen de biriktir, evet.
Ben de biriktireyim. O baby hocam.
Şu anda arkadaşlar Alper'in hiç böyle şey gizemlisi, ev sosu falan yok. Yani böyle hepsi <coughs> şey ya Ender ya da Süper Ender. Ya da kupa yolu.
Ama bir tane pro karakteri var. O da Daryl.
Hı hı. O bende yok mesela Daryl.
Hı. Bende baby yok.
Arkadaşlar şu an cidden ter içinde kaldım böyle mutluluktan. Benim
Ama evet. Gerçekten kalmış. Bibi. İki kız. Üç kız.
Şurada boss var.
Fırlattım yalnız Nita'yı. Bir hücumla. Ölüyorum.
Aya kaç bakalım.
Destansın ölüyor. Al onu.
Ben boss'um.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Evet.
Efso oynuyoruz. Efso.
Peki bir kap.
<laughs> Çünkü virüs kaptım.
Evet.
Kazandık.
Sen bir şey söyleyeyim gerçekten.
<laughs> Tövbe tövbe. Yaşasın.
Sakin ol bebeğim ya.
<laughs> Çok mutluyum ama anne.
Sakin ol. Ne yapayım ya?
Baba çok mutluyum.
Doğuyor bibi. Bibi çıktı sen. Çünkü bebeksin.
Destan. Bibi ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar devam edelim. Alper dikkat et. Hazır verelim. Bence biz ikimiz Alper güzel oynuyoruz şu anda.
Evet.
Çok mutlu.
Bibi yüzünden. Çünkü bebeksin.
<laughs> Ya yeter artık şu espriyi yapma. Sinirim bozuluyor.
Abi ileride Bibi var.
Bir şey olmaz.
Sende de Bibi var çünkü.
Evet Alper sen benim emojimi gördün mü?
Gördüm.
Çok güzel.
Evet. Hem bu şişen.
Alper bir de ben de Leon.
Aa Bibi.
Tamam geliyorum. Selam baby.
Bizde de Bibi var.
Gel buraya baby.
Bir de kaçtı ya. Korkak.
Şimdi ben kaçıyorum. O 3 tane BB'mi yok artık.
Yok artık.
Hepsini öldürdüm valla. Çok fazla şey geldim.
Gibi. Allah! Bu. Bu da öyle.
Topumu da yanlışlıkla bir yere attım.
Bibi!
Ya gene mi?
<laughs> Poco!
Sinirlerim bozuldu. Poco'yu sen hallet.
Ama Bibi ve Poco aynı takımda. Ben öldüm.
Bir şeycik olmaz.
Bella. Bella. Son bir takım kaldı.
Hesaplaşma. İki takım. BB'ler.
Evet, Bibi.
O bana önce ateş etti.
Bibi. Bibi. Allah beni fırlattı.
O. Ya dur. Hıncını alıyor şu anda benden BB.
Ben saklanıyorum.
Vur! Allah! Neyse olsun. İkinciyiz.
Evet. Bir de kazandık. Bibi geliyor. Sana bak sana. Sana bak. Ama sana. Sana sana geliyor sana sana. Ay sana.
Arkadaşlar ufak bir kendimi göstermek istedim. Çünkü şu anda yani nasıl tepki verdiğimi <laughs> göstermek istedim. Ter içinde kaldık şu anda yani mutluluktan.
Ben de. Ben T içinde kalmadım. Bak T içinde.
<laughs> Ama ben ter içinde kaldım yani.
<laughs> Ne yapayım?
Ne?
Ne yapayım?
Nasıl ne yapalım? Oynayalım.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Alper sen şuradakine git, ben onu geleyim.
Öyle. 30 TL'ydi. Sen pro karakter yapıyor mu?
Evet. BB de.
Evet.
Arkadaşlar ben böyle eskiden yani daha BB'yi çok fazla bilmiyorken BB'yi böyle çok kötü bir karakter olarak algılıyordum.
Poco. Poco.
Neden? Çünkü böyle yakından vuruyor, böyle kötü, gereksiz bir karakter diye algılıyordum ama bana çıktı ya o an.
Ama eskiden de böyle fırlatmıyormuş biliyor musun?
Hadi kaç kaç sen.
Çekici. Ben bu tarafta.
Çekiç değil ki o. Beyzbol sopası.
Allah!
Normalde de canı çok yüksek bir karakter arkadaşlar. Ve yani cidden çok fazla vuruyor. O şekilde. 900 canım var. <laughs> Alper öldürsün sen onu.
Ödemedim. Hadi bay bay.
Öldürdün.
Öldürdün mü? <laughs> O nasıl öldürsün? Çünkü bende 10 tane enerji.
Geliyorum.
Evet, çünkü bende 10 tane enerji var. Allah! Allah!
O nasıl, nereye attım ben ya? Öldüm.
Allah!
Alper nereye gidiyorsun? Deli misin? Ha tamam.
Ha gene kazan.
Habire rütbe atlıyorum bu arada. Arkadaşlar bu arada bende şöyle bir de Mortis var fakat ben Mortis'i oynayamıyorum. Niye? Çünkü yani bilemiyorum. Oynayamıyorum. <laughs> O yüzden Mortis'le hiç oynamıyorum. O yüzden rütbem 5. Ama Bibi'yi böyle bayağı oynarım herhalde.
<laughs>
Hadi bakalım. Hazır.
Ben bir şey yapmadım.
Alper sen buradakine git, ben öbürlerine gidiyorum.
Ay bak bu savaşan ha.
Tamam.
Allah! Demiştim savaşan olduğunu. Bibi!
Geliyorum.
<laughs> Ben Cin'in sesini duydum abi ya.
Gene.
Hı?
Tamam Gene. Ana bu ne yapıyor böyle? Dur yardım edeyim ben sana dostum.
<laughs> Ben ağzımla kaçtım.
Al onu.
Ağzımla kaçıyorum maşallah benim.
Mesela arkadaşlar bu şey hesaplaşmada çok iyi olur. Bu BB.
Sen değil.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday.
Ben öldüm. Sen değil, ben öldüm, sen değil. Ay ben sen değil ne sandım söyleyeyim mi?
Ne?
Jenny. Jenny. Öldü.
O nereye attım ya?
<laughs>
Ya ben habire ultileri yanlış yere atıyorum ya. Sinirlerim bozuldu.
Ama onunki de hareket edebiliyor. Senin ama sonra
Baksana hep yanlış yerlere atıyorum ultimi.
sen de yapıştı. Ha.
Öldürdüm bu arada Sandy'yi. Bak gene yanlış yere attım ultiyi.
<laughs> Kaçtı.
Bu arada ben herkesi takır takır öldürüyorum yani.
Takı tuku tuku bukut.
Oo! Hem robotu hem de şeyi öldürdüm, düşmanı.
Ne? Bibi'yi öldürdüm.
Bibi değil de.
Yani kendini öldürdü. <laughs>
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ya ne yapıyorsun?
Çekin.
Göstermedim ki. Tekrar hazır var. Bu biraz uzun bir video olacak galiba ama olmasını istemiyorum çünkü sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden bu son maçımız olsun.
Çok mutluyum ben ama.
Arkadaşlar ben şimdi o BB çıkma anını tekrar tekrar izleyeceğim. Ve yani izledikçe güleceğim herhalde. Çünkü çok ani bir tepki verdik.
Poco.
Selamlar.
<laughs>
Bu çabuk olduğu için arkadaşlar tekrar oynayalım çünkü bu çabuk oldu yani.
Kaybet. <laughs>
Şimdi bu son maçımız olsun. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Aha. Sana öbürlerine git Alper. Çok geniş menzilli vurabiliyorum fakat çok az bir menzile vurabiliyorum. Kardeşimden kurtul. Yok, kardeşimden uzak dur.
Oy.
<laughs> Hayır, öyle çok mantıksız olur.
Oy oy.
Ayıp. Neyse, arkaya müzik koyacağım için hissedilmez. Yani duyulmaz. İnşallah. Çok az canım var.
Gel oğlum.
Yok yok ya. Öldü. <laughs> Aa, ama ben öldürecektim.
Ben öldürmüşüm bu arada.
Allah, tamam kaçıyorum abi, çok özür dilerim. Şu sarı kanaryayı öldürelim mi?
Buradasın değil mi?
O nereye attım ta?
Başka birisi var mı? Gelen giden yok mu? Gelen giden yok mu? Orada pembenin çantasını gördüm ben.
Ya hesaplaşma Alper, sen olamaz. İkisini de tek vuruşta öldürdüm. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Tekerleme. Balığı tekerleme.
Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, güzel yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O çıkmadı.
<laughs>
Sizleri çok seviyorum. Alper dur. Bay bay.